E, yirmi altıncı parçamızla devam edelim. Şu yüzeyden başlayacağım çizim yapmaya. Orayı ön düzlem olarak kabul ediyorum ve ön düzlemden bir skeç açıyorum. Şöyle bir dikdörtgen varmış ve bu dikdörtgenin alt çizgisiyle orijini orta nokta yap diyerek ilişki veriyorum. Genişliğimiz doksan milimetre, yüksekliğimiz otuz milimetre. Daha sonra şurada bir küçük bir yarım delik var. Boydan boya gidiyormuş. Bunu çizelim. Fazlalıkları sildim. Bu radyüs on milimetreymiş ve tam merkezde olacak. Ayrıca da şu çizgiler orijine çakışık olacak. Şu şekilde oynuyor. Şu çizgileri seçip eşit yap diye ilişki veriyorum. Şu an tam tanımlı hale geldi. yüz milimetreye kalınlık vereceğim. Yine tam orta noktadan geçecek şekilde yüz milimetre diyorum ve onayladım. Şurada radyüs yirmi olan ve derinliği beş milimetre olan bir çizim daha var. Bunu da yapalım. Radyüs yirmi, çapımız kırk milimetre. Ekstrüzyon ile kes diyorum. Burayı kör yaptım. Derinlik beş milimetre dedim. Şimdi şu yüzeyi çizelim. Ee, şu yüzeyde bir skeç açıyorum. Görüntüyü ters çevirdim. Şöyle bir çizim var burada. Bu çizgiyi yatay yap dedim. Sona kadar gidiyor burası. Bu çizgiyi de dikey yap dedim. Şu radyüsün merkezinde bir tane delik varmış. Deliğin çapı otuz milimetre. Radyüsümüz kırk milimetre. Bu deliğin şu çizgiden yüksekliği yirmi milimetre. Evet, buna on beş milimetre kalınlık vereceğim şimdi. Buraya on beş diyorum. Yönü ters çevirdim. Onayladım. Şimdi bunun üstüne, üst yüzeyine bir tane skeç açtım. Burada şöyle bir çizim var.
Şu şekilde bir çizim var ve bunun ortasında da bir delik var. Deliğin çapı yirmi milimetre. Dış radyüsümüz de yirmi milimetre. E, delik şu çizgiye otuz milimetreymiş, yani parçanın en arkasına on milimetre gerideymiş. Şöyle oluyor. Daha sonra şurada yirmi milimetrelik bir ölçü var. Yani şöyle verelim ölçüleri. Daha düzgün görünsün. Ee, bunun on milimetre kalınlığı varmış aşağıya doğru. Yönü ters çevirdim. on milimetre diyorum. Daha sonra şurası komple aşağıya doğru iniyor. Yani şu yüzeye bir skeç açarsam görüntüyü geri getiriyorum. Şöyle bir dikdörtgen varmış. Ve bunu yüzeye kadar kat oluşturuyorum. Daha sonra bu yüzeye bir skeç açtım. Şuradaki federi çizeceğim. Şu çizgiyi ve şu çizgiyi objeleri dönüştür dedim. Bu çizginin üzerinden geçen bir radyüs varmış burada. Daha sonra bu radyüse teğet şu şekilde bir çizgi var. Fazlalıkları sildim. Şu çizgiyi yatay yap diyorum. Ve şurada birleştiriyorum. Daha sonra radyüsümüzün ölçüsü yirmi milimetreymiş. Ve buna on milimetre kalınlık veriyorum. Burayı kör yaptım. on milimetre onayladım. Şimdi şurayı yapalım. Buradaki radyüsü yapalım. Şu yüzeye skeç açtım. Merkezi tam şu köşeden geçiyormuş. Şöyle bir daire çizdim. Ve şu iki çizgiyi objeleri dönüştür diyerek yeniden oluşturdum. Fazlalıkları siliyorum. Ve bunun kalınlığı on milimetreymiş. Yönü ters çeviriyorum. on milimetrelik kalınlık verdim.
Bu arada şu üçgen biraz yüksek görünüyor. Burada on milimetrelik bir yüksekliği var. Şuraya kırk ölçüsünü vermeyi unuttuk. Bu yüzden bu üçgeni sağ tıklayıp çizimi düzenle diyorum. Burası şu doğru. Şurası yanlış. Bu şöyle olacak. Şu çizginin uzunluğu kırk milimetre olacak. Ve skeçten çıkıyorum. Evet, bu şekilde olacak. Şuna da bir bakayım. Tamam, bu da doğru. Şimdi şurada bir dikdörtgen bölüm var. Bunu çizelim. Şu yüzeye bir skeç açıyorum. Buraya şöyle bir dikdörtgen çizdim. Dikdörtgenin orta noktası orijine dikey yap diyorum. Genişliğimiz kırk milimetre. Yüksekliğimiz on beş milimetre. Ve derinliğimiz yirmi milimetre. yirmi milimetre derinlik verdim ve onayladım. Şurada bir üçgen kesik var. Onu da yapalım. Bu yüzeye skeç açıyorum. Tam şu eksenden geçiyormuş. Bu eksenden geçen çizgileri çiziyorum. Şu orta noktaya çakışık oldu. Bunu sileyim. Bu çizgiyi dikey yaptım. Şu radyüsü objelere dönüştür diyerek çoğalttım. Fazlalıkları sildim. Bu çizgi on milimetreymiş ve derinlik de on milimetreymiş. Evet, çizimimiz bu şekilde bitti arkadaşlar. yirmi yedinci videoda görüşürüz.